Evet arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün seyir fenerleri arızalarına baktık. Projektör arızasına baktık. Projektör su almış e, camdan içeriye. Kısa devre yapmış. Değiştirdik. Şu aşağıda gördüğünüz projektör arkadaşlar. Şimdi de demir fenerine bakıyoruz. Yüksekte çalışıyoruz. Emniyet kemerimizi taktık. Mesafesini kısa tuttuk arkadaşlar. Evet, bayağı yüksekteyiz. Bu açıdan baktığımız zaman kuş bakışı bakıyoruz arkadaşlar. Güverteci arkadaşlar da güverte yıkıyorlar. Evet arkadaşlar. Gözcümüz takip ediyor. Köprüsüyle haberleşiyoruz. Telsizimiz yanımızda. Lambayı değiştirdik. Bağlantılardaki problemler, problemleri gideriyoruz. Kopan yere klemens attık. Alttaki prizin olduğu yerdeki problemi giderdik. Buradan prizin olduğu yere kadar yeni kablo çekeceğiz arkadaşlar. Buraya kadar enerji geldi. Buradan sonrasını takip edip demir fenerlerimizin yanmasını sağlayacağız. Yandıktan sonra tekrar size lamba için bir video daha atarım. Arkadaşlar takip etmeyi unutmayın. Abone olun. Lütfen linkimizi paylaşın. Bildirimler açmayı ve bizi beğenmeyi unutmayın. Denizcilik eğitimleri hep beraber devam ediyoruz. Evet, kuşlardan daha yukarıdayız arkadaşlar. Kuşlar biraz aşağıda kaldılar. Çalışmamız devam ediyor. Güverte temizliği devam ediyor. Elektrik arızasına devam ediyoruz. Kanalımızdan ayrılmayın. Bizden istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Sırasıyla tüm konuları size anlatacağız arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Esenlikler dileriz.